Şimdi bu arabanın yol bilgisayarını buraya da entegre edebiliyoruz. Araç yakıt tüketimini oradan görebildiğiniz gibi buradan da görebiliyorsunuz. Arabanın ne kadar güç harcadığını buradan takip edebiliyorsunuz. Ondan sonra hızını takip edebiliyorsunuz. Mesela gaza bastığımız zaman bakın artıyor bunlar. Bunlar senkronize bir şekilde çalışıyor. Bu şekilde her şeyin sıcaklığını, yağ basıncını, akünün voltajını, her şeyi görebiliyorsunuz. Yani şanzıman sıcaklığını, motor sıcaklığını ayrı ayrı görebiliyorsunuz. Ondan sonra direksiyonun yönünü görebiliyorsunuz. Şimdi hareket ettiğimiz için gösteremiyorum. Direksiyon çevirdiğin zaman o da dönüyor. Ondan sonra işte burada ne var ben de bilmiyorum. Burada 0-100 kilometre yapmaya çalıştığın zaman onların kaydını falan tutuyor. Ondan sonra işte bir sürü şeysi var.